Var.
Geçen tıraş olduğum
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
saç tıraş oldum. Ama şuraya uzamış.
Evet, yine Mesih simgesi
Beceremiyorum.
O zamandan beri şimdi
değişmişti en son. Ve birden fazla görev olunca şöyle bir işaret çıkıyor artık.
Benim favori olarak değil, saçımı. Ne?
kayıt geçiyor.
Ama bir şey yapacağım arkadaşlar. Bak yeni aksesuar. Sonra bunu ekleyecek. Ben de tek varım olacak şöyle var. Kostümü olabilir. Heh, burada şeyler var. Gidelim bunlar da bu açılıyor. Hı, dur. Mega kutu açıyorum. Arkadaşlar 6 yazdı. Arkadaşlar videoya girmek için normalde videosu çekecektim, animasyon. Bir girişi burada yapayım dedim. Tabii bunun aksesuarı. Ama yine de bir modlandım. Neyse bunun aksesuarını bir göstereyim. Arkadaşlar bu biraz saçma olmuş ama. Biraz saçma olmuş. Buldozer sırasında kullanılıyor tek. Bir de buldozeri yarıda kesiyor. Nani çıkardığımı biliyorsunuz. Onu da rütbe yaptım. Mr. P is so gonna be so happy. Bu suçu. Arkadaşlar dur, yıldız güçleri mi geçerli? Yoksa yanlış mı gördüm? İnternet kalıyor da. Biz zaten animasyon izleyeceğiz. Bak yani şöyle. Böyle yavaşlatıyor. Diyor ultisi. Ama buldozeri yarıda kesiyor. Neyse arkadaşlar, ben hemen şeye gidip geliyorum. Arkadaşlar tamam. Bu da güncelleme. Ben bu aralar Roblox oynuyorum. Bu videoya 10 like gelirse Roblox çekmeyi deneyeceğim. Ve o Roblox çekmeyi çektiğim zaman olur, Roblox çekebilirsem Roblox çekebilirsem o da 10 like gelirse ben bilgisayardan çekmeye çalışacağım. Çünkü bilgisayardan çekmeyi sözümüz mobil ve ben bilmiyorum. Ama bilgisayarda şeyim var. Yani ben daha çok bilgisayarda Roblox oynuyorum. Gel. Arkadaşlar <laughs> gelecek. Delirdi. Bu nasıl bir şey? Ama bundan sonra bir şey çekmişti. Barutuar çok iyi. Şarkısı var. Barutuar'ın 1 milyon abone oldu. Onu tebrik ediyorum çünkü kanalı çabucak açmış. Yani bu yıl açtı ve 1 milyon aboneye ulaştı. Mimi mimi. Bu arada boynuzlar var. Fark ettiyseniz kafasında. Şarkısını izledim ama diğerlerini çok izlemedim. O ne? Kanatları varmış. Olsam direkt paylaşırdım. <laughs> Ama koktu ya Spike. Şimdi diğer videoda. Şimdi en yeni yüklediği video. Bu da çok iyi. 10 Leo. Deli, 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 deli. Arkadaşlar bir şey merak ettim de. Burada Türkçe yazıyor ama Barutuart'ın dili başka. Arkadaşlar görmedim ya. Arkadaşlar kesti mi kesemedi mi göremedim. Ama Türkçe selamun aleyküm demek Türkçe bir kelime. Ama Barutuart da Türk değil. Arkadaşlar anlamadım. Kahlandı. Evet tabii böyle oluyor. He. <laughs> Tam 5 yük oldu. Deli hala burada.
Leon.
Aliyot. Selam aleyküm. Aleyküm selam. He.
Leon in the lead.
Değil. Aleyküm. Gitti. Gitti. Kırıklı yıldız. Aleyküm. Şimdi diğer videoda. Şimdi yeni karakter Amber. Aha, Primo gibi antrenman yapıyor. Ama şeyin maskesi var Spike'ın. Maskesi. Aha. Bunu iki animasyonda kullanmış. Eski animasyonlarından biliyor.
I'm flaming furious.
İzledim.
Haha.
Aşık mı oldun Spike? Bibi'ye aşık oluyor. Yeni karakter, yeni karakter. İnanmazsınız, yeni karakterlermiş. Güzel.
Ta-da!
Dada. <laughs> Sakura Spike. Sakura Spike. Bir şey söyleyeceğim de bir bölümünde de Sakura Spike ona aşık değil çıktı. Aha. Tamam. Ama beyin atışı biraz daha farklı. Amber çok güçlü bir karakter. Bu arada üflüyor Amber resmen. Ama Amber'in atışı neden mavi olduğunu söyleyeyim arkadaşlar.
You got roasted.
Dynamite'da da kendimizin olduğunu belirtiyor. Karşı takım mavi atarsa olmaz. Biz mavi takım olmayız.
Happy to serve.
Neyse şimdi diğer animasyon da seri gidiyormuş gibi oldu ama şey gitmedi. Brawl Stars'ın niye simgesi?
Aa. Spike. Among Us'ın içinde Among Us. Artık bütün şeyler onu çekiyor resmen ya. Bütün animasyoncular resmen onu çekiyor ya. Yapıyor. Ama bu altında da yapıyor başka bir kanalda ama bu sefer farklı.
Leave me alone.
Ana. Buna kim kayar?
Rosa is my name.
Adil çıkardı, çok ayıp. Ne? Leon. İnsan haber verir. <laughs> İnsan gerçekten çıldırır. Nani? Arkadaşlar Nani'yi çıkardığımı söyleyeyim bu arada. Bu arada arkadaşlar kutu açtığım zaman gördüyseniz şey oldu. Shelly 8. seviye gelebiliyor. Ama bu videoda hiç bunun aksesuarını çıkarmayı planlamıyordum arkadaşlar. Omega kutuyu açma fırsatım oldu. Açayım dedim videoda 6 yazdı. Keşke 7 yazsaydı da şey gelseydi. Ha, bütün görevler tamamlanıyor. Geri sesi. Arkadaşlar şimdi diğer videoda. İşte bu. Batuhan da şey çekiyor okul. Zaten şimdi. Heh, tamam şimdi başladı. Aslan.
We can do this.
Korona var. Gerçekten korona var bu dönemlerde.
Scrap it.
Ve okula başladık şu anlar. Çok Spike. Ama fazladan altın çıktı arkadaşlar. Maskesi çıktı.
Time to fix this mess.
Ev pembe aksesuar ama eski pen fark ettiyseniz.
Are going in my scrapbook. You!
Colette. Bunu çektiği zamanlar Amber yoktu.
Don't touch my scrapbook! Hey!
Yoksa o Colette yine yapardı buna.
Akse yıldız gücünü çıkarmaya çalışıyor. Ya da karakter.
Let's get scrappy!
Ama iki de kolay abi. G neden? <laughs>
Run away!
Spike'lardan çıkıyor. Ama Colette Spike'a aşık söylüyor. Kötü Colette de ama yine gelecek bir kostüm biliyor. Arkadaşlar.
Bullseye!
En sonunda çıkardım. Nice. Şimdi diğer videoda. Bundan sonra başka başka animasyon çekenlere gideceğim. Bayağı arada boşluk bıraktım.
For the win.
Aha, bunu izleyin. Bu kadar. Tamam.
Sand Shroud.
Oyunun en gıcık şeyi. O da uyumuş. Aa, Tony Blues. Güncelleme update. Yeni müzik. Eski müzik desek bir güncelleme arkada. Aha şekerci sende.
Seriously?
Seriously? El Primo.
Soy el mejor.
O balondu galiba o tuttu. Arkadaşlar şekerci sende ne tutuyor bilmiyorum ama. Evet.
Hey!
Neyse arkadaşlar.
My favorite brawler!
Nobi El Primo. El. Orada da galiba El Primo yazıyor. <laughs> Primo.
For pain and for glory.
Ow! Hey!
Colette El Primo'dan nefret etmiyor. Hatta karakterlerin hayranı.
Gotta catch you! I'll be right back.
Bu arada Maske Spike nerede kaldı?
El Primo maskesi geliyormuş. <laughs> Yumruk attı.
Bros, stars, stars around me, bro.
Aa, o ne? Arkadaşlar.
Bratos army, let's go
Şimdi diğer videoda. Anam. Şimdi Boruto artı çizmiş. Horse Horse Tek Horse Boruto Art ve Horse. Ama Boruto Art'ın eline kalemi vermiş. Verecek mi bakayım. Verdiyse aslında Horse hiç böyle değil söyleyeyim. Horse deli deli şeyler yapar. Karşı takımda güçlendirir. Mesela Spike gelirse ona şeyindeki şeyi verir. Bir şarkısındaki 1 milyon. Burada bir silah yapmıştı Spike'a. O kadar da şey diye. Bu Art'ın eline bu kalemden verdiyseniz kalemini vermiş bir de. Kalemini verirsen yani işler kızışır. Söyleyeyim dedim de. Tabii bu bende de olmuştu. Dynamite'ın işi olmuştu.
Oh yeah.
Bunu yapar ama biraz kötü çizmiş şapkasını. Barutuar bu kupayı bilerek kırar söyleyeyim. Bu kupayı bilerek kırar ya da kendi kupasını çıkartır. Play again. Bu sefer çılgın yapsın ya. Neyse. Arkadaşlar bir sonraki video Barutu Art'ın şarkısı olacak. Ya şimdi bu şarkıyı tabii izledim. Biliyorum.
I got the color chameleon. Let me know your opinion.
Ya daha dün bak burada bir şey demek istiyor. Aboneliğine bakın daha yeni 5 olmuş. Ya daha dün 5 aboneye ve 500 şeyi düşünüyormuş. 1 milyon olmuş diyor. O. Bu da Crow'u çok seviyor Boruto Art. Boruto Art bunu Crow'u çok seviyor ama benim ikinci en sevdiğim karakter. Birinci Barley.
You wanna be part of Bratu's army, hit the button now. Anyway, you gonna like me and the sound, the way I draw, you just don't know.
Ama arkadaşlar 10 abone gelirse Roblox çekeceğim.
I'm the boss of my own studio. Bratu's army, we're a million.
Gerçekten. Ama çekmeye çalışacağım.
Bratu's army makes million. I got the color chameleon.
Gelmezse bilgisayardan çekmeyi deneyeceğim.
Let me know your opinion. Bratu's army, we're a million.
Çünkü ama arkadaşlar Roblox çekersem bilgisayardaki hesabım da olmayabilir.
Bratu's army makes millions. I got the color chameleon. Let me know your opinion. Hello, kid.
Arkadaşlar her türlü Roblox'u çekeceğim.
I'm the star of the show. My master is General Bratu.
Yani sözümüz mobilden isterim çünkü sözümüz mobil bilgisayarda telefondan bilgisayara şey yapıyor.
In case you didn't know. Call me General Bratu. Everything you need, you know I got you. The Pro Master, best animation. I won't stop, I got the power of creation.
Yani telefonu bilgisayara doğru tutup yapıyor ama ben onun nasıl yaptığını bilmiyorum.
Hit subscribe, this is the best. You know my army is the best.
O kadar kolay değil yani.
I'll let you know that I love you if you are part of my crew.
Hiçbir şey yok.
I said to the right, the right thing, right thing.
Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz de silah var.
I said to the left, do the right thing, right thing.
Öyle.
My family is proud.
Arkadaşlar bu arada ben Brawl Stars'ı artık neredeyse hiç oynamıyor.
My best friend is proud. It's time to let it go.
Kaç gün önce oynamadım bilmiyorum ama hala beni geçememiş.
Together we can grow.
Hala beni geçememiş çünkü.
Part of Bratu's army, hit the button now.
Çünkü bir gün geçtim, beni hiç geçemiyor.
Anyway, you kinda like me and the sound, the way I draw, you just don't know. I'm the boss of my own studio.
Aha uyandım de.
Bratu's army, we're a million.
5 abone.
Bratu's army makes million. I got the color chameleon.
About 1 milyon.
Let me know your opinion. Bratu's army, we're a million.
Evet, internet sıkıntısı çekince buna basın.
Bratu's army makes millions. I got the color chameleon.
Evet, insan bunu yapar.
Let me know your opinion.
Thanks.
Part of Bratu's army, hit the button now.
Ama bu arada arkadaşlar Batuhan 8 yapmasa arkadaşlar ana dur.
Anyway, you kinda like me and the sound.
Bakın. Yani yok. Neyse arkadaşlar size bir şey gösterip hemen kapatacağım. Arkadaşlar bir tane turu, bir tane Power Play turunu size atmak istedim. Ama daha çok az oldu. Yani daha çok şey oluyor. Aksesuarları oluyor Power Play'de oynayanlara. Bir şunu kesersiniz.
Al kaç, al kaç. Ben o robotu ne yapacağımı biliyorum. Abim gelemeden yok etti. Telafi yaptı. 4 olduk hadi. Hadi. Arkadaşlar şu an canı yarıya indirdik. Power Play'de bazen unutuyorum çünkü genelde kuşatma çıkmıyor. Power Play'de. Hı? O tekrar. Dur. Evet. Aa, bir tur atma istedim. O destansı zafer geldi. Arkadaşlar ben şuradan büyücü Barley'i almak istiyorum. Ve ilk başında İngilizce olmuş olabilir. Aa. 3000. Bir şey söyleyeceğim de arkadaşlar. Şundan arkadaşlar bir mega kutuyla bitireceğim. 6 yazdı. Tekrar 6 yazdı. Piper mı? Ya. Bir şey söyleyeceğim de buradan Supercell'e. %1 ihtimallik bir şey bile vermiyorsun ama %1'den daha düşük ihtimalli bir şey veriyor. Arkadaşlar Piper'la bitirişi yapayım o zaman. Bay bay diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bu arada Piper'a şey geldi az efekte. Başka bir şey demiyorum. Bu videoya da 10 like gelsin ya. Bay bay.